İyi haftalar değerli arkadaşlar. Bu hafta yine altın piyasasında, COMEX altın vadeli piyasalarda At the Money Calendar Spread tasarlayacağım. Bu put ya da call opsiyonlarıyla yapılabilir. Bir şey fark etmeyecektir. Hangisi daha likitse o kullanılabilir. Ben call opsiyonlarıyla deneyeceğim. Haftalık raporumuzda altın için implied yani volatilite istatistik volatiliteden daha düşük. Dolayısıyla yükselmesi yönünde bir beklenti var demektir. Grafiğe kısaca bakarsak altın fiyatları biliyorsunuz ciddi olarak yükseldi. Sert bir düzeltme. Bir süredir yatay hareket ediyor. Bundan sonra da yatay hareket eder diye düşünüyorum. Geniş bir aralıkta herhangi bir dramatik hareket olmazsa geniş bir aralık içindeki istikrarlı yatay seyri oldukça bu strateji için kazançlı olacaktır. Burada maviyle gösterilen implied volatilite, gördüğünüz gibi kahverengi olan istatistik volatiliteden bir hayli düşük. Dolayısıyla altın fiyatları elbette düşerse bu volatilite ciddi olarak çıkacaktır ki bizim lehimize bu strateji için. Çünkü yapacağım strateji volatilitesi pozitif, yani pozitif vega, deltası yani yönü nötr olacak bir strateji. Ama yatay gitse de volatilite düşük, olsa olsa biraz düzeltmeye çalışır diye düşünüyorum. Hemen Option View programına geçip altın kontratı ve altın opsiyonları için matrix'e geçiyorum. Alım opsiyonları, satım opsiyonları. Piyasa 1965 civarı. At the money dedik. 1965, 70, 60 civarı. Bunların hepsi at the money gibi olur. At the money demek calendar spread için yakın vade, October, Ekim, 28 gün vade sonuna satılırken bir sonraki vade ya daha sonraki vade satın alınır. Burada tabii yakın vadenin tetası daha çabuk, daha hızlı eriyeceğinden bizim de tetamız bu stratejide eridiği zaman açığa sattığımız için kazanç sağlayacaktır. Buradaki 39.60, 39 dolar 60 yahut 39 dolar 30 centlik prim bize kredi olarak gelecektir. Ama uzun vadeli olduğu için daha pahalı olan 64.60, 64 dolar 60 centlik bir 1965 call opsiyonunu Kasım vadeli satın alıyoruz. Dolayısıyla bu iki stratejinin de bize Teminat olarak 2450 dolarlık bir strateji gerektiriyor. Bir teminat gerektiriyor. Buradaki Greek'lere bakarsak farklı bir pozisyon daha var gibi görünüyor. Onun için hemen bir analiz yaparsam, evet, burada bir sürü pozisyon varmış. Yanlış bir strateji üzerinden gidiyoruz. O zaman ben hemen temizliyorum bütün pozisyonları. Artı mevcut pozisyonlarımı da temizliyorum. Hepsi sıfır oldu. Şimdi 1965'ten bir tane satar. Bir sonraki vadede bir tane satın alırsak bu bize 2450 dolarlık bir teminat ve nakit akışı verecek. Yine bot yine temizleyemedik existing pozisyonları. Bu stratejide burada bir strateji gerçek hesapta olduğu için bunun aslında clear existing, clear dedikten sonra şuradaki sadece bir trade amaçlı yapayım. Eksi 1 artı 1 ve buradan da <clears throat> existing pozisyonları değil de trade pozisyonlarını alırsam bir sıkıntı yaratıyor program. Böyle olmaması lazım. Bakayım ne çıkacak. Analyze. Ha, doğru oldu. Bir tane 65 sattık. Bir tane 65 aldık. Farklı vadelerde. Dolayısıyla bizim risk grafiğimiz burada olduğu gibi, göründüğü gibi. Eğer aradan 3 hafta geçtiğinde 21 gün sonra bizim risk grafiğimiz bu açık maviyle görülen eğri olacaktır. Bu stratejinin teminatı 2540 dolar. Ama 3 hafta sonra altın fiyatları 1900 ve 2040 civarında arasında kalırsa <clears throat> bu bölge kazançlı bölge olacaktır. Bu kazanç bölgesi gördüğünüz gibi break even, yani başa baştan her iki uçta, aralarda maksimum olarak aşağı yukarı 800-900 dolara kadar çıkıyor. Tabii 21 günden sonra biraz daha beklenirse birkaç gün sonra bu eğri daha yüksek seviyelerde hareket edecektir. Dolayısıyla kazanç dramatik olarak artacaktır. Tabii biliyorsunuz bu bölgedeki kazançlar ağırlıklı olarak dayanak varlığın, yani altın fiyatının belli bir aralıkta kalması halinde vade sonuna doğru tetasının hızla değer kaybediyor olmasından kaynaklanır. Bu değer kaybetmesi de bizim lehimize. Çünkü pozitif teta bir strateji yaptık. Öyleyse altın fiyatları 3 hafta içinde bu aralıkta kalır. Örneğin 1990 yahut 2000'in biraz üzerinde yahut 1930'lar, 20'ler vesaire. Aşağı yukarı az önce dediğim gibi 750 dolarla 750-800 dolarlık bir kazanç var bu bölgede. Bu da yatırılan strateji için, teminat için 2540 dolarda üçte biri gibi fena bir getiri değil dolar bazında. Üstelik 20 günde. Bu da altın için bir at the money calendar spread. Altın fiyatları dramatik hareket etmediği sürece bu kazançlı olacaktır. Haftaya tekrar farklı bir stratejiyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.